Selam dostlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiricilikli olan bir oyuncuyu deneyeceğiz. Oyuncuyu sansürlü olarak göstereceğim. İleriki maçlarda kim olduğunu anlarsınız. Oyuncunun şu anki kartını kullanmayacağım. Geçen seneki olan kartı doksan dokuz bitiricilik, doksan dokuz şuta ulaşıyor. Şu anki marketteki kartı doksan dokuz bitiricilik, doksan dokuz şuta ulaşmıyor. Yani doksan yedi bitiricilik, doksan yedi şut gibisinden kalıyor. Bu kartı özel kartıydı. doksan dokuz olan tek kartıydı. O da geçen sene alınabiliyordu marketten. Ve maça geçelim. Ve evet dostlar, rakibimiz geldi. Galatasaraylı bir arkadaşımız. Ve maça geçtik. Kondisyonlarımıza bakalım. İyi durumda. Bu arada Rijkaard'ı da çıkart-, çıkarttım. Ama ben Rijkaard'ı stoper olarak oynatıyorum. Hem Rijkaard deneme videosu hem de doksan dokuz şut doksan dokuz bitiricilikli bir oyuncu videosu olacak. İki videoyu bir çekmiş gibi olacağım. Rijkaard'ı özel olarak bastım. Onu da basım şeklini açıklamaya yazarım. Siz de kullanmak isterseniz stoperde benim basımım şeklinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde yüz agresifliğe ulaşıyor. doksan dokuz defansif katılım, ikili mücadele doksan altı, defansif farkında doksan sekiz oluyor. Yani kafa idare ediyor. seksen üç kafa idare ediyor. doksan kafa olmasına gerek yok. Bu şekilde hızı da gayet güzel. Stoperde kullanılabilecek bir oyuncu. Rakibin kadrosuna bakalım. Rakibin kadrosu da bu şekilde dört bir iki üç oynuyor. Ve maça geçtiğimizde Santra'da oyuncuyu göreceksiniz, gizlediğim oyuncu. doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiricilikli oyuncu. Evet, Haaland. Haaland'ın geçen seneki kartını özel bastığımız zaman doksan dokuz bitiricilik, doksan dokuz şuta ulaşıyor. Şöyle bir dikelim. Konuşurken oynamaya hala alışamadım. Alexander Arnold, Kulusevski verdi. İlk şutumuz Haaland çekemedi. Haaland aldı topu. Tekrardan Haaland'a verelim. Düz vursun Haaland. Dışarıda. Kalede de Iker Casillas var. Uzaktan şutların çoğunu yiyeceğini düşünüyorum. Costacurta. Sterling Haaland'a verdi. Şöyle kaçıralım Haaland'ı. Çok gitti. Rüdiger. Mbappe. Mbappe. Dixon. Taç bizim. Dixon. Kulusevski verdi Haaland'a, kafayla indiremedik. Ronaldo, Mbappe, orta denedi Rijkaard, Costacurta, Sterling. Haaland'la şöyle bir ver kaç yapalım. Çok iyi gittik. Biraz yaklaşalım. Biraz yaklaşalım. Aa, ya senin nasıl doksan dokuz bitiriciliğin var be? Yapma be Haaland. O kadar kötü şut. Yani doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiriciliğe sahipsin. Yani o şutu beklemiyordum açıkçası. Rijkaard. Rijkaard indiremedi. Arao. Mar Kulusevski'de kaldı top. Kulusevski gidiyor. Öde'ye verdi. Ödegaard. Haaland. İlk golümüzü attık Haaland'la. Gol sevincini ona bıraktım. İlk golünü attı Haaland. Ronaldo, Tchouaméni, Tchouaméni, Ronaldo'da kaldı Arao, Ödegaard, Haaland'la şöyle bir ver kaç tekrardan yapamadık. Mathis Delay, Delay, Rüdiger, Messi uzun oynadı. Mbappe mi Dixon mı? Mbappe mi Dixon mı? Mbappe içeriye girecek. Dixon ayak koydu. Kulusevski, Tchouaméni'de kaldı top. Tchouaméni vurdu. Peter Cech. Cech'le şöyle bir dikelim. Dembele. Tchouaméni geliyor. Messi'ye verdi. Maradona aradan kaçırdı. Yani neden sürmedin ki? Mbappe, Ronaldo. Kontrol edemedi Ronaldo. Açık bulmaya çalışıyorlar. Oo. Az kalsın kaleci hatasından gol yiyecektik. Ka- kafa özelliği yok şu anda Haaland'da. Bütün özelliklerini şuta ve bitiriciliğe verdim nasıl olacak diye. Ondan dolayı yani kafa atamıyor, anlamadım. Tam kafa özelliğini vermedik ama yani en azından kafaları indirmen gerek. Yani senin boyun uzun. Yani idare, kötü de olsa idareten bir kafan var. İçeriye döndürdü Arao, Gilberto, Ödegaard, Kulusevski, Haaland verdi. Tekrardan Haaland'ı kaçıralım derken offside. Messi, Costa Curta ve ilk yarı bitti. Yani bol şut çekemedik. Pozisyona giremiyoruz. Rakip de defansif oynuyor. Biz de defansif oynuyoruz. Biraz rakip bize baskın oynadı yani. Yalan yok. Biraz daha iyi oynadı bizden. Ve gizlediğimiz, sansürlediğimiz Haaland'ı şimdi gösterelim nasıl bastığını. seksen ofansif farkındalık, doksan dokuz bitiricilik, doksan yediden doksan dokuz oluyor. doksan yedi hız oluyor şuta verdiğimiz için ve doksan dokuz şut gücü. Bitiriciliğe neden verdiğimi soracak olursanız, şut çektiği zaman bitiricilik daha isabetli atmasını sağlıyor. Kaleye tutturması olasılığı daha yüksek oluyor. Şut gücü de bildiğiniz gibi kalecinin ulaşamamasını sağlıyor. Daha sert vurmayı sağlıyor. Onun için ikisine verdim direkt. Ve geçelim ikinci yarıya. Ve ikinci yarıdayız hocam. Haaland, Gilberto, Sterling, Haaland'la şöyle uzaktan kısa bıraktık. Fullleyemedik bari. Olur öyle şeyler. Dembele indiremedi. Rüdiger. Dembele aldı. Haaland olmadı. Ödegaard o da olmadı. Maradona. Messi. Ronaldo'yu kaçırma çabaları. Rijkaard önünde. Rijkaard'ı da denemiş oluyoruz bu şekilde. Kaçırdı. Messi vurdu. Messi golünü de attı.
Kısa izlettirdi gol sevincini. Haaland, Gilberto, Sterling, Haaland, Haaland'a verdi, Rüdiger geldi aldı oradan. Roberto Carlos, Mbappe, Maradona'yı kaçırmaya çabaları Dixon, Arao, Sterling, başlayalım artık. Gilberto, kaçıramadık. Rüdiger, Messi, Messi, Alexander Arnold gidiyor. Alexander Arnold, Rafinha dışarıda. Costa Curta, Rijkaard'a verdi. Rijkaard dikti. Kulusevski vuramadı. Dixon, Kulusevski, Haaland, Ödegaard. Ödegaard nasıl bu pas attın ya? Messi gidiyor. Peter Cech dikti. Hatalar yapıyoruz artık. Bu maç aslında beni hiç kesmedi. Bir ikinci maça girsek olur. Ronaldo, Arao, Dixon'a verdi. Dixon. Kanatlardan oynuyoruz. Kötü bir pas. Durduralım hocam. Maçı durduralım. Haaland. Haaland. Müdrik'e verdi. Müdrik. Park Ji-sung'a verdi. Park Ji-sung. Musiala. Musiala. Şu arkayı görsek. Hadi Müdrik dokun. Müdrik dokunamadı. Rakip de uzaklaştırdı. Gilberto. Kvaratskhelia. Rijkaard. Kvaratskhelia. Kvaratskhelia Dixon. Musiala olmadı. Gilberto, Costa Curta, Müdrik, Haaland. Haaland, Haaland üzerine oynamasam biraz daha fazla gol atabilirdim şimdiye kadar. Arao, Rijkaard, Haaland indir onu. İndiremedi. Musiala da alamadı. Bellingham, Trent Alexander-Arnold bekledi. Kvaratskhelia, Kvaratskhelia ya Mane'ye döndü. Mane, Mane, Mane'den bir orta. Rijkaard. Rijkaard çok iyi bu arada. Stoperde ben aşırı beğenmeye başladım. Amir Rahmani, Alexander Arnold, Kvaratskhelia bitti artık maç. Pek zevk aldığım söylenemez. Bu maçı büyük ihtimal kırparak atarım zaten. İkinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci rakibimiz geldi.
Ee, Japonyalı ama yok Türk. E, Japonya bayrağını kullanıyor. Türk isminden dolayı biraz yani şaşırdım. Beşli oynuyor rakip tekrardan. Geçen videoda da beşli gelmişti. Bu videoda da beşli geldi. Kalede Julio Cesar var. Ama rakibin bilmediği bir şey var. Bizim Haaland'ın doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiriciliği var. Uzaktan alıp yapıştıracağız. Futbol ne oyunudur?
Çocuklar, futbol ne oyunudur?
Nasıl öğretmenim?
Ne pası gerizekalı evladım benim. Futbol şut oyunudur. Pas atan takım değil, gol atan takım kazanır. Kaleyi gördüğün yerden pis burnu çakacaksın ki kaleci davar gibi yere yıkılsın.
Haaland'ımızın form durumu aşağıya bakarak geldi. Ama yapacak bir şey yok. Bu maçta deneyeceğiz tekrardan Haaland'ı. Rijkaard'ı tekrardan denemiş olacağız. Yeni çıkardığımız Rijkaard'ı denemiş olacağız. Ve maça geçelim. Ve ikinci maçımıza geçtik. Taklacılar ismiymiş. Okuyamadım ilk başta. Yani Japon zannettim. Japonca bir şey yazıyor zannettim. Cristiano Ronaldo ile başlayacak rakip. Declan Rice, Rice, Ronaldo, Ronaldo, Messi, Dixon geriye döndü. Peter Cech'le şöyle bir uzun oynayalım. Ödegaard, Declan Rice. Declan Rice kasıyor hafif. Rijkaard uzaklaştırdı. Beckenbauer, Franz Beckenbauer hatasını yaptı. Franz Beckenbauer. Haaland gidiyor. Haaland topu durdurdu. Haaland vurdu. Cesar. altıncı dakika ilk şutumuz geldi Haaland'la. Cesar güzel uzandı. Ortalama bir şut vurduk. Çok iyi bir şut değildi. Ronaldo. Ronaldo sürme çabaları Dixon. Dembele. Kulusevski Haaland'a verdi. Haaland plase golüyle bir sıfır öne geçiyoruz. Dakika on. Erling Haaland doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiriciliğiyle ilk plasesiyle golünü yazdı sol ayağıyla. Güzel bir gol attık. Ve rakibimizin önündeyiz bir sıfır. Cristiano Ronaldo, Declan Rice geçemedi. Franz Beckenbauer, Ronaldo yapamadı hiçbir şey. Sterling, Dembele, Haaland. Haaland'a kaydı. Dembele, Dembele olmadı. Costa Curta, Costa Curta, Costa Curta geliyor. Costa Curta, Costa Curta'yı kesti.
Spider-Man, I need you to come with me.
Who the heck are you?
I, I just told you that. Listen.
Declan Rice olmadı. Haaland verdi. Marquinhos kademeye girdi. Çok güzel kademeye girdi. Rijkaard en geriye döndü. Peter Cech uzun oynadı. Kulusevski maçı açma çabalarındayız. Şöyle bir tiki takalarla biraz rakibimizi boğalım derken olmadı.
Dembele ile uzun oynadık. Haaland, Erling Haaland indirip kaçarsa çok büyük işimize yarar. Franz Beckenbauer, Beckenbauer, Ödegaard, Gilberto, Haaland, Ödegaard, Dembele, Dembele'yi alalım şöyle Dembele ile Haaland da içeride. Dembele bir orta, Haaland kafasıyla şut, kafasıyla şut çekti, olmadı. Kesar. Messi mi Arao mu? Arao alırım dedi. Kulusevski, Ödegaard, Sterling, Haaland önü boş. Haaland vurdu. Kesar'ı kaleye sokacaktı. Topla birlikte kaleciyi de kaleye sokacaktı. Az kalmıştı. Haaland, Gilberto, Sterling pasını verdi. Dembele, Haaland topu korudu. Pasını tekrardan aldı. Haaland önünden vuruyor Kesar. doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiricilik işe yaradığını şu an söyleyemem. Plase'de çok işimize yaradı gerçekten. Ama uzaktan vurduğumuz şutları Kesar kurtardı. Yani başka açıklama yok, kurtardı. Arao kafa attı. Direkten dönen top. Arka direkten dönen top daha doğrusu. İnce direği vurmuşuz. İnce şut, ince direk. İkinci maçta hala Haaland'ın böyle uzaklardan güzel attığı bir gol göremedim ben şahsen. Haaland, Haaland olmadı. Kesar'ın kucağında. Hala Haaland'dan gol yok. Cristiano Ronaldo mu, Rijkaard mı? Gilberto, Ödegaard, Haaland, Haaland güzel sıyrıldı Haaland. Haaland vuruyor Kesar. Tekrardan Kesar. Rakip de uzaklaştırdı. Kevin De Bruyne, Dixon pasını verdi ve maç bitiriliyor. İlk yarı Haaland'la güzel şutlar çektik. İlk maça nazaran daha fazla şut çektik ama gol bulamadık. Ve ikinci yarıya geçelim. Ve ikinci yarıdayız. Haaland, uzaktan deniyoruz Haaland'la ama bir türlü istediğimiz o golü bulamadık. Haaland geç kaldık. De Ligt, Araujo, Kulusevski, Ödegaard, Haaland top istedi. Gördüm oradan Haaland'ı. Haaland şut çekemedi, penaltı. Haaland'a faul yaptı rakip. Penaltımızı aldık. İtirazları var rakibin. Ve penaltımızı aldık. Haaland'a faul yaptı. Keşke faul yapmasaydın da orada bir şut çıkarabilseydik. Erling Haaland. Duran top kullanımı doksan üç. Çünkü doksan dokuz bitiricilik, doksan dokuz şuta sahip Haaland. Sağ köşeyi görecek mi Haaland? Haaland geliyor. Haaland.
Erling Haaland penaltıyla gole çeviriyor. Ama keşke orada faul yerine yani topu kapmaya çalışsaydı büyük ihtimal Haaland topu vururdu kaleye doğru. Keşke yani oradan topu kaleye vursaydık. Gol olmasaydı ama şut çekseydik. Çünkü şut göstermek için bu videoyu çekiyorum. Penaltı alıyoruz. Ödegaard uzak oynamaya çalıştı. Hernandez, Hernandez, Hernandez geç kalacaktı. Dixon, Ödegaard, Haaland, önü boş. Haaland, Haaland. <laughs> Rakibin <laughs> büyük ihtimal rakibin suratı darmadağın olmuştur. Rakip basmıyor. Kulusevski ile en azından bir orta deneyelim. Sterling vurdu. Kesar. Ve rakip maçtan mı çıkıyor? Ve rakibimiz maçtan çıktı. Yani eğlenceli bir maçtı aslında ikinci maç. İyi şutlar çektik. Güzel şutlar çektik. Bana soracak olursanız işe yaradı mı? Yani yaramadı. Yani başarısız oldu diyebiliriz. doksan dokuz şut, doksan dokuz bitiricilik videosunda güzel goller çıkmadı açıkçası. İşe yaradı mı? Yani yaradı tabii ki de, evet yaradı ama ya top kontrolü çok düşük ya. Ama şut çektiği zaman gerçekten iyi şutlar çekiyor. Kesar o topları kurtarsa da gerçekten zorlanarak kurtardı. Ya özellikle defansa, defansın kafasına çarpan topta bayağı bir güldüm. Aklıma yani değişik değişik editler geldi orada. Bayağı komikti. Yani doksan dokuz şutluk adamın şutunu yüzünde hissetmek nasıl bir acı çok merak ettim doğrusu. Video hoşunuza gittiyse, videodan keyif aldıysanız ve beni sevdiyseniz abone butonuna tıklamayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer deneme videolarımızı da kaçırmayın. Challenge videolarımız oluyor. Tekrardan yorumların altına yazabilirsiniz. Bu challenge yap abi, şu challenge yap abi gibisinden yazabilirsiniz. Hepsini yapmaya çalışacağım. Bu tür oyuncu denemeleri böyle değişik basımlı şekillerle bu tür videolar da çekmeyi planlıyorum tekrardan. Ama çok ilgi görürse deneyeceğim. İlgi görmezse video tekrardan yapılmaz. Sizin taleplerinize göre video çekiyorum. Ve iyi günler.